Hem Türk futbolu hem de dünya futbolu ondan çok şey bekledi. Ama o herkesi yanıltmayı başardı ve o kadar yetenekli bir futbolcuyken kariyerini adeta heba etti. Emre Mor Rebuild'ı yapıyoruz bugün. Onun kariyerini kurtarmamız gerekiyor. Emre Mor 18 yaşında Danimarka Ligi'nde oynarken ilk defa FIFA'da oluşturuldu. 52 gen verildi ona. Çok da yüksek bir gen verilmedi. Danimarka standartlarında normal gen olarak kabul edilebilir bir gen. Aslında gözlemciler ilk olarak ondaki yeteneği fark edemedi ama daha sonra güncellemelerle yeteneği, hatta potansiyeli çok yüksek seviyelere geldi. Ama o bence başaramadı. Hala da başaramamaya devam ediyor futbol hayatında. Biz 52 genden alıp şu an mevcutta onun 73 geni var FIFA 21'de. Onu geçmeyi planlıyoruz İlk olarak, daha sonrasında da Emre Mor'dan bir dünya starı oluşturmaya çalışacağız. Çalışma oranını arttırmam gerekiyor. O yüzden kanat orta saha yaparak ofansif çalışma oranını arttırarak başlayacağız. 4 haftada da 53 gene ulaşıyor bu antrenman stiliyle. Geliştirmemiz gereken çok fazla şey var. O yüzden işimiz kolay olmayacak burada. Bununla birlikte takımda çok fazla sol kanat ve sağ kanat var. Onlarla yarışmaya çalışacağız. Tek avantajımız bu adamların çoğu kanat ve sisteme geldiğimizde sağ orta saha oynatabilen bir sistem var. O yüzden forma şansı bulabileceğimizi ben düşünüyorum ara ara. Her ne kadar genimiz düşük olsa da Nordsjælland'da. Emre Mor'daki bütün özellikleri ayarladığımıza göre artık sezon sonuna gidelim ve ilk performansını görmemiz gerekiyor Emre Mor'un. Bakalım bu kulüpte forma şansı ne kadar fazla bulabileceğiz? Oynayabilecek miyiz? Bunlar önemli soru işaretleri. İlk sezon sonuna geldiğimizde Danimarka Ligi'nde kulübümüz 12. oldu. 17 puanla hem de. Playoff'larda ise en azından küme düşme turunda birazcık toparladı. 6 galibiyet, 2 beraberlik, 2 de mağlubiyet aldı takım. 37 puanla yani 7. değil 8. bitirmiş oluyoruz burada. Aslında normal sezona göre önemli bir gelişim diyebiliriz bunun için. Kupaya geldiğimizde Kopenhag'ı eleyerek başlıyoruz. Çeyrek finalde ise elenen taraf 1-0'la biz olduk. Şampiyon Aalborg olmuş. UEFA Süper Kupası Bayern Münih'in, Şampiyonlar Ligi de Bayern Münih'in, Avrupa Ligi'nde Nordsjælland vardı. B grubunda 4 puanla ne yazık ki elenen taraf biz olduk. Şampiyon kim oldu ona bakalım hemen. Real Sociedad. Emre Mor'a geldiğimizde artı 7'lik bir gelişimle başlıyoruz. 59'a kadar yükseltti genini 19 yaşına geldiğinde. İşte bu da genel tablosu. Aslında çok güzel arttı. 10 hafta sonra 60'a da yükselecek gibi duruyor. Ofansif çalışma oranı da yükseldi. Seneye bu takımda kalıp birazcık daha gelişmemiz gerekiyor. Eğer ki Avrupa'da çok çok üst düzey takımlarda oynamak istiyorsak. Performans anlamında da 1 gol, 2 asist, 6.3 ortalama puan. Şöyle genele baktığımızda Yani idare eder bir performans. Çok iyi diyemem. Özellik bakımından da çok yetenekli olmadığımız için bu performans normal sayılabilecek bir performans. Finansal gelişimimiz %131. Bir yıllık sözleşmemiz var. Yeni sezon başında uzatabiliriz bu sözleşmeyi kulüple. Ligde gol krallığında minimum 6 vardı. Renders'tan Kamara olmuş. Asist kralı Sisto olmuş Midtjylland'den. Ve gol yemeyen maç sayısında bizim kaleci ikinci aslında. Kaleci iyi ama diğer performanslar iyi olmayınca ligde o kadar kötü bir derece aldı takım. Yeni sezona başlıyoruz Danimarka'da. Antrenman planı geçen seneye göre değişiyor. Ters açık orta saha oyuncusu çalışacağız bu sene. Zayıf ayak 5 yıldız olsun. Bu arada kulüple de yeni sözleşme imzaladık. 5 yıl burada gibi görünüyoruz ama önümüzdeki süreçte ayrılırız. Kendimizi genel olarak istediğimiz seviyeye getirdiğimiz an. İkinci sezon itibariyle kulüp 4. sıraya kadar yükseldi ve playoff'larda bu sefer şampiyonluk turunda yer aldı ama burada yine 4. oldu 47 puanla. Kupaya geldiğimizde birinci tur ve vedadan bahsedebiliriz. Midtjylland'e karşı 3-1 kaybettik. O adamlar da gidip şampiyon oldular. UEFA Süper Kupası Bayern Münih'in, Şampiyonlar Ligi'nde zafer Liverpool'un olmuş bu sene 4-3'te ve Avrupa Ligi'nde ise kim kazandı dersiniz? Wolfsburg 2-1 ile kazandı. Gelelim Emre Mor'a 64. Artı 5'lik bir gelişim daha. Çok önemli bir seviyeye geldi bence 2 yılda. O yüzden yeni sezon başında Emre Mor'u bu kulüpten ayırıp Danimarka Ligi'nin daha üstünde bir lige transfer etmemiz gerektiğini düşünüyorum. İlk hedefimiz bu olacak Emre Mor'la. Şöyle bir gelişim planına bakmak istiyorum. 4 hafta sonra, hatta 3 hafta sonra 65 yapabiliyoruz. Kanat orta saha çalıştırarak 65'i direkt sezon sonuna doğru yapalım. 33 maç, 2 gol bu sene, 0 asist, 6.2'de ortalama puanı vardı Emre Mor'un. Yine takımın geneline baktığımızda ortalama bir performans desek yeridir. Hani takımda da çok uç performanslar yok. Andersen ve Süleyman'a takımın en iyisiydi açık ara. Şunu eklemek gerekiyor. Ligde o kadar az maç yapılıyor ki 33 maç çok az. Ve değerimiz yaklaşık 2 milyon euro diyebiliriz. Transfer listesine ekliyorum. Yeni sezonda Emre Mor Danimarka'dan uçuyor. Ligde gol kralı Sisto Midtjylland'den. Asist kralı Aarhus'tan çıkmış, 9 asist yapmış. Gol yemeyen maç sayısında bu sene bizim kaleci bayağı geride kalmış, 9. Geçen sene kötü oynadıydık, kaleci iyiydi. Bu sene iyi oynadık, kaleci kötü. Bunda bir çelişki var ya. Bu böyle olmamalıydı sanki.
Yeni sezona başlıyoruz ve listedeyiz. Bakalım neler olacak. Gerçek hayatta Emre Mor çok hızlı yükseldiydi. Belki de bu hızlı yükselişi kaldıramadı. Biz bu sefer daha adım adım gideceğiz. Almanya Ligi'ne ama Almanya 2'ye, Bundesliga 2'ye, Braunschweig'e gideceğiz. 3 300 istiyorum. 3200 teklif etmişlerdi. Onlarla da anlaşıyoruz. Emre Mor Almanya'da. Ve yeni kulübümüze geldik. 65 genle burada oynayabiliriz aslında. Çok doğru bir tercih yaptığımızı düşünüyorum. Sezon sonunda da bir 70'i görürsek bundan sonrası için çok daha olumlu, çok daha pozitif şeyler konuşabiliriz. Hemen şöyle antrenman düzenine bakayım dedim. Burada çok daha farklı bir şey yapabilir miyiz diye düşünüyorum. Yeni sezonda beceri hareketinde 5 yıldız yapalım. Açık oyun kurucu 16 haftada 66 olacağız. Yeni kulübümüzde Bundesliga 2'de sezon sonuna gidiyoruz. Bakalım kulüp nasıl bir sonuç alacak? Almanya Ligi'nde sezon sonuna geldiğimizde 37 puanla zoraki ligde kaldığımız görünüyor. 15. sıradayız. Burada Bundesliga 2'de üstlere çıkan Düsseldorf ve Holstein Kiel olmuş. 69'ar puanla. Arada uçurum var. Almanya Kupası'na geldiğimizde ise ilk turda veda eden takımlar arasındayız. Şampiyon Bayer Leverkusen. UEFA Süper Kupası Liverpool'un 3-2 ile Şampiyonlar Ligi'ni Atletico Madrid kazandı ve Avrupa Ligi'nde City 2, Atalanta 1. Bundesliga 2'de kulüp olarak çok yüksek bir performans gösterilmedi. Ancak Emre Mor'a baktığımızda artı 4'lük bir gelişimle 69'a yükseldiği görünüyor. 5 gol 6 asistle şu ana kadarki en iyi performansını da sergilemiş vaziyette, 6.2'de ortalama puan. Hiç fena gitmedi diyebilirim Almanya Ligi'ndeki kariyeri ilk yıl için. Antrenman planını kontrol etmeye geldim. Dayanıklılığı 75 olmuş. Fizik gücü hala düşük. Emre Mor zaten genel olarak fizik gücü düşük bir oyuncu. Birazcık daha genini arttırdıktan sonra dengeliye çekip gücü, zıplama, agresiflik gibi özelliklerinin de artmasını sağlamayı planlıyorum en azından. Finansal değer bakımından da 3700 oldu. %60'lık bir artış. Hatta takımın genelini kıyasladığımızda en değerli futbolcu Emre Mor. Bu sene listelerde var mıyız? St. Pauli'de Yalçın 22 tane atmış. Minimum 8 gol var. Asist krallığında Emre Mor 6. 6 asiste. Hatta bir dakika. İkinciyiz. Birçok kişi 6 asiste kalmış. İnanılmaz. Güzel güzel. Bundesliga 2'de önemli performans. Gol yemeyen maç sayısında bizim kaleci 3. Bizim diğer kaleci 13. İki tane kalecimiz birden listede.
Yeni sezona başlıyoruz. Bu ligde kalmalı mıyız? Bir sene daha aslında gelişebiliriz diye düşünüyorum Braunschweig'de. Sanıyorum bir yıl daha Bundesliga 2'de kalırız. Bir 73-74 seviyesine gelirsek de sonrası çok daha iyi olur. Hemen antrenman düzeyi kontrolü ters açık orta saha oyuncusuna çevirip 4 haftada 70 yapacağım. Hadi sezon sonuna gidelim ve Bundesliga 2'de Emre Mor'un ikinci ve son senesini inceleyelim. Bundesliga 2'de geçen seneye göre çok daha iyi bir derece. 11. lig geldi 48 puanla. Buradan bu sene çıkanlar da Bielefeld ve Köln olmuş. Almanya Kupası'nda birinci turda zaferle sonuçlandı. İkinci turda da galip geldik. Ama üçüncü turda Kaiserslautern'e 3-1 ile eleniyoruz. Şampiyon Bayer Leverkusen. UEFA Süper Kupası City'nin. Şampiyonlar Ligi'nde Paris Saint Germain'in zaferi vardı bu sene. Leverkusen'da Avrupa Ligi'ni kazandı. Gelelim Emre Mor'a, 74. Tam istediğimiz seviyede ilerliyor. Çok güzel bir artı 5'lik gelişim daha hanesine eklendi. 6 gol 4 asistle takımdaki en iyi ikinci performans. 6.5'te ortalama puanı varmış. 2 senede burada çok önemli bir performans. Çok önemli de gelişimle birlikte artık Bundesliga 2'den uçma zamanı geldi. Şöyle transfer listesine ekliyorum Emre Mor'u. Yeni sezonla birlikte takımdan ayrılacağız. Ligde gol kralı Bielefeld'den çıktı. Emre Mor listede yok. Asist krallığında ise ne yazık ki bu sene Emre Mor yok. Başaramadık dostlar, başaramadık. Gol yenmeyen maç sayısında ise bizim kaleci zirvede. Yeni sezon başlıyor. Bu sefer de Emre Mor'u İngiliz kulüpleri çok fazla istiyor ama İngiltere 2. ligden yani Championship'ten teklifler geliyor. Ben bu teklifi kabul ediyorum. Burnley'e gitmek üzereyiz. Ve artık Championship'te Emre Mor. Ve yeni kulübümüze Burnley'e geldik. Aslında bu seneyi geçiş senesi olarak planlıyorum. İngiltere Championship'te çok fazla maç oynanıyor. Tam olarak bunu kullanmaya geldik. Antrenman planını düşündüğümüzde farklı bir şey yapacağım. Burada öyle bir antrenman düzeni çalışacağız ki gücün artması gerekiyor. Şutun artması gerekiyor. Santrafor çalıştırsak bir sene nasıl olur? Deneyelim, görelim. Şöyle takım kadrosunu baştan aşağı bir göstereyim. Fena bir takım değil. Üst lige çıkabilir miyiz? Bence çıkabiliriz. Kadro iyi. Her şey burada hazır. Sezon sonuna gidiyoruz. Championship'te sezon sonuna geldik. Burnley ligi 6. tamamladı. Bu da demek oluyor ki playoff oynayacağız. 75 puanla Blackburn Rovers'la aynı puanı toplamışız. İkili avarajda 6. olmak güzel. Ve playoff'lara geldik. Nottingham Forest'ı 5-4 ile geçerek iki maç sonucunda finale ulaştık.
Peki finalde de zafer bizim penaltılarla Premier Lig'e gidiyoruz. Burnley için ligde güzel bir sonuç ama FA Cup'ta 4-0'la başladığımız gibi elendik 3. turda. Hemen şampiyona bakıyoruz, Wolverhampton. Carabao'da ise başladığımız gibi yine elendik penaltılarla bu sefer de. Burada şampiyon City olmuş. UEFA Süper Kupası Paris Saint Germain'in 3-1'le, Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool zaferi vardı ve Avrupa Ligi Tottenham'ın. Gelelim Emre Mor'a, 77 ile bizi karşılıyor. Artı 2'lik bir gelişme. Aslında burada artı 2'den daha çok gücü önemliydi. 25'ten 38'e kadar onu çıkarmayı başardık. Muhtemelen bir sene daha aynı antrenman düzeniyle devam edeceğiz. Şutunun da artması aslında önemli bir durum. Performans anlamında 43 maç 11 gol 4 asistte takımın yine en iyi ikinci performansını gösterdi. Huerta çok başka oynamış, 80'e de yükselmiş adam zaten. 25 gol 13 asist. Emre Mor'un finansal değerine bakalım, 23.500. Takımın en değerlilerinden biri. Ligde gol krallığında Emre Mor yarışa dahil olabildi mi onu merak ettim. Maalesef. Yalnız maksimum gol sayısı Brenner 31 tane atmış. Halil de dördüncüymüş. Asist krallığında var mıydı Emre Mor? Ne yazık ki burada da olamadık. Minimum 5 asist varmış. Gol yemeyen maç sayısında ise bizim kaleci dördüncü. Daha doğrusu ikinci. 3 kişi 15 maçta gol yememiş. Burnley ile yeni sezona başlıyoruz. Bu sene Premier Lig'e çıkılmasıyla beraber takıma belli başlı takviyeler yapılması gerekiyordu. Stoper, kaleci ve sol orta sahaya Burnley yönetimi takviye yaptı. Bunlar tamamen takımın ligde kalması amacıyla yapılmış transferler. Emre Mor bir sene daha burada kalacak. Bakalım gelişimi nasıl etkilenecek bundan. Premier Lig'deki ilk sezon sonumuzda 45 puan topladık ve 14.yüz. Şampiyon kim oldu? City 85 puanla Manchester United'a en yakın rakibini 3 puan farkla geçmiş. Geldik FA Cup'a, 1-0'lık galibiyetle tur atladık burada. 4. turda tekrara kaldık. Tekrardan da geçiyoruz ama 5. turda Arsenal'a 3-0'la elendik. Şampiyon United. Gelelim Karabao'ya 2-1. 3. turda sonuç 1-0 Brighton'a eleniyoruz burada. Şampiyon Aston Villa. Süper Kupa Liverpool'un 1-0'la, Şampiyonlar Ligi Real Madrid'in oldu ve Avrupa Ligi'nde Sevilla zaferi var. Ben onu forvet çalıştırmaya devam edeceğim. Çünkü önümüzdeki süreçte onu forvet yapabiliriz diye düşünüyorum. Özellikle şut özelliği inanılmaz arttı. Gücünün de artmaya devam etmesi Emre Mor'dan farklı bir futbolcu oluşturmaya doğru gitmemize sebebiyet verdi. Performans anlamında 8 gol 6 asistle takımın en iyi, en etkili ikinci performansı. 6.5'te ortalama puan. Şimdiden transfer listesine ekliyorum kendisini. 39 milyon euroluk değeriyle de göz kamaştırıyor. Ligde gol kralı Muhammed Salah. Emre Mor listede yok.
Asist kralı Kevin De Bruyne olmuş. Yine Emre Mor'a bakıyoruz. Burada da yok ama Yusuf Yazıcı'yı gördüm Watford'dan 23.'üymüş. Gol yemeyen maç sayısında ise Altay Bayındır 6. oldu Burnley'den. Yeni sezona başlıyoruz. Yeni kulübümüzü arıyoruz Emre Mor'la. Evet, İngiltere'den İtalya'ya uzanan bir yolculuk ve yaklaşık 56 milyon euroya da bir transfer. Lazio'ya gitmek üzere Emre Mor. Bu kulübe gelirken kafamdaki en önemli şey forvet olmak ve forvette buna göre yer almakta aslında. Lazio'ya geldik ve takım kadrosu şöyle görüntüde. Burada kendimize sağ orta sahada da yer bulabiliriz. Önümüzdeki süreçte forvette de yer bulabileceğimizi ben düşünüyorum. Lazio'daki planlama değişmiyor. Hala santrafor çalışacağız. 24 hafta kalmış. Bu senenin sonuna doğru santrafor olabileceğimizi ben düşünüyorum. Ve devre arası itibariyle o beklenen gün geldi. Emre Mor santrafor, hem de 81'e yükseldi santrafor olurken. Hemen gezen santrafor çalıştıracağız çünkü hızının artması gerekiyor. Serie A'da Lazio'da sezon sonu geldi. 5. lig 67 puanla şampiyon Napoli oldu 85'te. Kötü diyemem ama Lazio standartlarında bir sonuç geldi. Üstüne çıkamadık. İtalya Süper Kupası'nı Inter kazandı. Peki ya İtalya Kupası'nda ne oldu? Lazio çeyrek finalde Milan'a karşı 3-1 ile elendi. Şampiyonda Milan. UEFA Süper Kupası Sevilla'nın. Lazio Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Gladbach, Tottenham, Olympiakos'lu grupta 6 puanla elenen takım oldu. Burada şampiyonu göstereyim. Gladbach finale kadar çıkmış. Atletico şampiyon. Avrupa Ligi'nde ise 3-1 ile zafer geldi. Son 16'ya çıktık son 32'den ama burada Arsenal'la 4-2 ile elenen taraf bizdik. Sevilla şampiyon yeniden. Gelelim Emre Mor'a 84. Müthiş bir yükseliş. Artı 5 daha eklendi. Pozisyon değişimiyle birlikte önemli bir artış oldu gende. Bu da artık farklı bir klasmana doğru gidiyoruz anlamına geliyor. Takımın en iyisi Emre Mor'da 24 gol, 3 asist, 7 ortalama puan. Hemen bir değer kontrolü de yapalım. 83.500 ile takımın en değerlisi. Ligde gol krallığında 7. sırada Emre Mor var. Asist krallığında bakıyorum Hakan Çalhanoğlu görüntüde. Emre Mor ne yazık ki yok. Gol yemeyen maç sayısında ise Lazio'nun kalecisi Szczesny 4. olmuş. Güzel bir sezon. Yeni sezona Lazio'da başlıyoruz ama Emre Mor artık ayrılıyor bu kulüpten. Artık klasman atlamanın zamanı geldi. Emre Mor İtalya içinde bir başka kulübe transfer olmak üzere. O da Milan. Jordan artı 91 800'lük bir Takas artı para. İtalya'da yeni kulübümüze geldik. Milan'da işte takım kadrosu görüntüde. Milan'da açıkçası önemli bir kadro var. Bu kadroyla iyi işler yapılabilir diye düşünüyorum. Emre Mor'a geldiğimizde hedef oyuncu çalışacağız bundan sonra. Birazcık daha fizik güce yönelecek oyuncumuz. Serie A'da sezon sonuna geldik. Milan birinci oluyor 87 puanla. Emre Mor ilk defa şampiyonluk görüyor. Bu çok önemli bir şey. Süper Kupa'da Napoli 2, Milan 1. Geldik İtalya Kupası'na. Çeyrek finalde Roma'ya 1-0'la kaybediyoruz. Şampiyon da Roma oluyor bu arada. UEFA Süper Kupası Sevilla'ya gitti. Şampiyonlar Ligi'nde 12 puanla grubu ikinci tamamladık. Barcelona'nın ardından ama son 16'da Liverpool 4, Milan 2. Şampiyon Barcelona. Avrupa Ligi'nde ise Villarreal 2, Mönchengladbach 1. İyi bir sezon geçirdiğimizi düşünüyorum. Seneye çok daha iyi olacak. Emre Mor 88 oldu bu arada. Artı 4'lük bir gelişim daha. 15 gol 6 asist. Hani idare eder bir performans. Bence çok daha iyilerini yapabileceğini düşünüyorum ben Emre Mor'un. 7.1 ortalama puan. Umarım seneye böyle 30'lu gollere Emre Mor'u çıkartabiliriz. Gelelim değere, 127 milyon euro ile takımın en değerlisi. Daha çok canlar yakacak Emre Mor. 8. gol krallığında 14 ile Szoboszlai 18'de gol kralı olmuş. Asist krallığında Emre Mor 12. 5 asistle. Hakan Çalhanoğlu 8.ymiş burada. Gol yemeyen maç sayısında Donnarumma lider. Emre Mor'un milli performansını da görmek istiyorum ama bir türlü büyük organizasyonlara katılamayan bir Türkiye karşımızda bu simülasyonda. Bir tane organizasyon kaldı benim planlamamda. 2030 Dünya Kupası. Milan'da yeni sezona başlıyoruz. Ya takıma transfer belki bek bölgesine yapılabilir ama gerçi çok yaşlı değiller ya. Dodo ile Keş 30 ve 29 yaş, hiç fena değil. Sol orta saha düşünülebilir diye düşünüyorum. Gerçi orada da Tsygankov oynuyor. Sağ orta saha ya da sol orta saha tek transferimiz olacak gibi. Bu arada sezon başı itibariyle Emre Mor 89'a yükseldi. Fizik gücünü de 70'e kadar çıkardığımızı düşünürsek artık gezen santraforda takılmanın zamanı geldi tekrardan. İşte yeni sezon Milan kadrosu görüntüde. Hadi gidelim kupalara ambargo koyalım. Evet, Ballon d'Or'da bence bu sene aday olmalıydık. O yüzden geldik baktık 2028 Ballon d'Or adaylarına. Ama ne yazık ki Milan'dan bir isim bile yok. Şunu da söylemek lazım. Ballon d'Or'u kazanabilecek yapıya geldik artık. Buralarda görebiliriz kendimizi. Serie A'da Milan'dayken ikinci sezon sonu ve bir şampiyonluk daha geliyor 93 puanla ve açık ara. İtalya Süper Kupası da Milan'ın ikinci kupada geldi bu sezon. İtalya Kupası'nda ise bakalım nereye kadar ilerledik. Finaldeyiz. Rakip Juventus ve şampiyon Milan 4-0'la.
UEFA Süper Kupası'na geldiğimizde Barcelona 4-0'la kazandı. Şampiyonlar Ligi'nde biz vardık. 6'da 6 yaptık. Paris Saint Germain, Galatasaray, Shakhtar'lı grupta. Son 16 5-0'la Real'i geçiyoruz. Çeyrek finalde deplasman golleriyle elendik. Şampiyon Barcelona. Avrupa Ligi'nde ise Manchester United. Gelelim Emre Mor'a, 91 oldu. Artı 3'lük bir gelişim daha eklendi hanesine. 25 gol 8 asistle oynamış bu sene, 7.5'te ortalama puan. Geçen seneye göre önemli bir performans. Tabi Szoboszlai, onun dışında sağ bekler mükemmel oynamış. 16 gole 13 gol. Onlar bile Emre Mor'un gol performansını kesmiş olabilirler diye düşünüyorum. Ligde gol kralı Adeyemi, ikinci Emre Mor. Asist kralı Dembele olmuş. Szoboszlai ikinci. Emre Mor 8. 7 asistle. Gol yenmeyen maç sayısında Donnarumma yine zirvede. Bu oyuncu rebuild'ında son sezonumuz başlıyor. Milan'a aidiyetimizi göstermek amacıyla burada bitireceğiz. Ama kadromuz da çok iyi. Bence hala Şampiyonlar Ligi'nde çok çok büyük iddiamız olabilir diye düşünmekteyim son sezonda. Peki ya Ballon d'Or'da ne olur? Gerçekten hala emin değilim. Elimizden geleni başarmaya çalışacağız orada. Şöyle kontrolleri yaptım. Hedef oyuncu yapınca 16 haftada 92'ye yükselebiliyoruz. Hızımız bayağı artmış. Ballon d'Or için son bir şans. Bakalım o dörtlüde var mıyız? Son Ballon d'Or. 2029 Ballon d'Or adayları, solda Emre Mor var. Alabilir miyiz? Heyecan had safhada. Hadi. Hadi yapma. Yapma. Kylian Mbappe'ye gitti Ballon d'Or. Denedik ama olmadı ya. Serie A'da bir başka sezon sonu Inter 18. olmuş. Milan ise yeniden şampiyonluğa ulaştı 101 puanla. İtalya Süper Kupası Juventus'un 2-1'le. İtalya Kupası'nda ise neler yaptık? Finaldeyiz. Rakip Juventus, bu sefer zafer bizim 2-0'la. UEFA Süper Kupası Barcelona'nın olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde 6'da 6 yaparak yine grubu tamamladık. 5-1 ile Atletico'yu geçiyoruz. 6-0 ile Real Sociedad'ı geçtik ama Barcelona bizi yendi. Şampiyon onlar. Avrupa Ligi'ni ise Leverkusen kazandı 1-0'la. Emre Mor ise 93'te veda ediyor. Müthiş bir gelişim, müthiş bir performans. Kariyerinin top performansını gösterdi bu sene. 39 gol, 9 asist, 7.9 ortalama puan. Ve nihayet Dünya Kupası'nda Türkiye var. Emre Mor'un milli takım performansına da bakacağız. Vedayı milli takımla yapıyoruz. Şöyle milli takım kadrosunu göstereyim sizlere. Bakalım bu kadro neler yapacak? Emre Mor'dan çok şey bekleniyor açıkçası. Takımın en yeteneklisi. Dünya Kupası'nda Hollandalı, Kolombiyalı, Avusturyalı gruptan 4 puanla ikinci olarak çıktık. Son 16'da Meksika'yı geçiyoruz. Çeyrek finalde ne yazık ki Brezilya 4-2 ile bizi eledi. Şampiyon İtalya. Ve milli takımda Emre Mor 5 maçta 2 gol 1 asistle oynadı. 7.2'de ortalama puanı vardı. Takımın en iyisiydi.
Ve kapanışı da bu şekilde yapıyoruz. Açıkçası Emre Mor'un gerçek hayatta başaramadığını başardık. Gelişimini inanılmaz bir seviyeye çıkardık ve müthiş bir seviyede onu bırakıyoruz. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.